Niye öyle bakıyorsun ya?
Yani beş dakika içeride duramıyorsun değil mi Naile? Hırçın kız.
Aman dün geceki kadın mıydı gelen diye baktım.
Ya sen de ona taktın ha. Niye takıyorsun Naileciğim? Bir türlü anlatamıyorum sana. O bizim ev sahibinin ablası. Bana platonik bir şekilde aşık. Yazık. Ne yapayım ben? Ben de idare ediyorum yani, anlasana.
Aman bu ne kibarlık böyle.
Bir defa onunla aramda bir şey olmadığını ispat etmek için kanıtlarım var.
Nedir?
Ben kadında büyük el sevmem. Sen bir defa kendi eline bak. Ondan sonra bir de onun eline bak.
Ben o kadının elini görmedim ki.
Ben sana tarif edeyim. Aa böyle. Dur. Böyle. Böyle hani gidiyor daha. Gidiyor böyle. Al git inşaata böyle çimento karıştır. Böyle.
Çimento mu?
Evet, çimento. Aa. Aa. Ev sahibi seni gördü gidip ona yetiştirirse... Hayatım mahvolur, istikbalim mahvolur. Bir gecelik kaçamak buna değer mi?
Burhan,
Aa.
bir gecelik kaçamak ben miyim?
Aa. Devamı olacak mı yoksa? Hı? Bana uyar. Ben varım vallahi.